Hoca ya götürüyor. Ya işte tarikat indiriyor. Tabi buna da referans verecek birçok maalesef tavırlarımız da oluyor. Gerek dairemizde gerek de hariçte. Üstad bunları diyor fiilen tekzip lazımdır. Bu da fiilen kısmı bizim nazarımıza çarptı müzakerede. Neden fiilen? Çünkü kelamen bunu herkes anlatıyor. Fakat bizim kelamlarımızla fiillerimiz arasında çok ciddi bir uçurum olduğundan dolayı anlattıklarımız hal olarak gözükmediğinden dolayı tesir olmuyor. Biz hakikati perdeliyoruz. Üstad diyor ki ben bunu fiilen diyor ders vereceğim. Fiilen göstermek istiyorum bunu. Tevhidi bu şekilde parlatmak istiyorum. Halel geliyor tevhide. Yani kelamımız bir şey söylerken karşılığı yok hayatımızda. Dolayısıyla ben bu akideyi, bu kaideyi söylüyorum ve bu kaideyi fiilen de yaşamaya gayret ediyorum ve bunun nedeni nedir? Lisan-ı hal, lisan-ı kalden daha kuvvetli ve tesirli konuşuyor. Hal dili, kal dilinden etkilidir. Yani sen kalinle söylediklerini kudret ayeti olarak hayatında halinle sergilediğinde kal ve hal birleşir. O zaman tesir ne olur? Kaçınılmaz olur yani. Şimdi kalimiz çok iyi, hal perişan. Kal ehliyiz maalesef. Çok iyi konuşuyoruz. Hal ehli olamıyoruz. Çok iyi yaşayamıyoruz. Yaşayamayınca da kal ile ağzımızdan çıkanlar hepsi boşluğa düşüyor. Ve tevhide ne yapıyoruz? Halel vermiş oluyoruz.